Arkadaşlar merhaba. Köy evimdeyiz. Tam anlamıyla köy evi moduna geçmiş durumdayız şu anda. Geçen hafta geldiğimizde bu saç sobayı almıştık. Çok inanılmaz şekilde keyifli bir iş bu. Çok hoşuma gitti benim. Eşim yapıyor. Yoğurmasını, açmasını falan eşim açıyor. Ben de böyle ocağın ateşini falan ayarlıyorum. Daha önceki videolarımdan da bilirsiniz. Böyle ateşle, sobayla falan uğraşmayı çok fazla seviyorum. Barbeküyle veya semaverle devamlı uğraşmayı seviyorum. Bu benim için gerçekten bir tutku. Şu spatulayı da yeni aldık. Küçük vardı bizde. Böyle ocak için özel aldık. Bakın böyle tamamen köy moduna geçmiş durumdayız. İlk deneyimim bu. Böyle yufka yapma falan. İnanılmaz keyif aldım ben bu işten. Her gittiğimizde yaparız. Eşim de sağ olsun, o da yetenekli bu konuda. Yani yufka, hamur falan açma işlerini çok seviyor o da. Şimdi sobamızı doldurduk. Buradan devam ediyoruz. Ara sıra tabii uyarı da geliyor eşimden. Yaktın, yakıyorsun, az oldu falan. Sobanın yanmasını tam olarak ayarlayamadık. Dediğim gibi acemilik de var ya burada. Sobanın ayarını tam veremiyorum. Ama videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Çok daha güzel pişmeye başlayacak. 2-3 tanesi böyle biraz az pişmiş gibi oldu ama daha sonrasında sobanın ateşi de güzel ayarlanınca daha güzel şişe şişe kabarmaya başlıyor bu şeyler, yufkalar. Ben de artık bu işi iyice öğrendim. Yani köy evimde olup da bunlarla uğraşmamak olmaz bence. Bazı karşı komşum var mesela. Hepsi öyle gerçi. Onlar gelir sabahtan akşama kadar verandada otururlar, salıncağın üstünde uzanır yatarlar. Hiç iş yapmazlar. Ben geldiğimde böyle devamlı kendime bir şeyler uğraşlar bulurum. Eşim de sağ olsun kafa dengi olduğu için ben bunu seviyorum. Eşim de benimle birlikte karar veriyoruz. Aynı şeyleri yapıyoruz. Öyle gidip de yatayım, uzanayım. Her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Ben de bir dahaki sefer geldiğimde ben de sizin gibi yapacağım, yatacağım, uzanacağım ama yapamıyorum bir türlü. Kişilikle alakalı demek ki benim mizacıma uymuyor bu oturmak, yatmak.
Ben çalışmayı, bir şeyler üretmeyi seviyorum. Ve madem ki köy evi misyonumuz, köy evindeyiz. Buna uygun hareket etmek istiyorum. Köy evinde kışın zaten kuzine sobamız var. Kışın kuzine sobasını kuruyoruz. Sırf o sobanın keyfine varabilmek için, orada sobayı yakmak için hafta sonu 2 günlüğüne de olsa geliyoruz. Gerçekten güzel oluyor. Hatta gaz lambası var. Onu yakıyoruz. Tam böyle köy evi moduna geçiyoruz. Şark köşeleri falan var veya eski köylere gittiğimiz zaman köylerden toplamış olduğumuz o bakır kap kaçaklar falan var. Onlardan var içeride. İlerleyen zamanlarda arzu ederseniz evin içini de gösteririm size. 3 odalı bir ev burası, 3+1. Ama tek katlı ev. Verandamız zaten yaz olunca kimse evin içinde durmuyor. Verandamız oldukça güzel, geniş. 70 metrekare, 70-80 metrekare bir verandamız var. Bayağı geniş bir veranda. Zaten beni keyiflendiren de bu. Veranda geniş olunca istediğim gibi hareket edebiliyorum, at koşturabiliyorum burada. Burada geçen geldiğimizde de 2 hafta kadar önce de bazı gözleme yapmıştık, pardon. Komşularımızı da çağırmıştık. Böyle şeyler olunca arkadaşların gelişi de ister istemez insanı daha keyiflendiriyor. Şu soba tutuyor ya şimdi. Birazdan arkadaşlar, komşular falan damlamaya başlar buraya. Veya semaveri yakıyorum. Semaveri çok yoğun bir şekilde kullanıyorum. Zaten komşularda da herkes biliyor bunu. Semaveri ve barbekünün hakkını veren ben oldum burada. Benim gibi aynı barbeküden benden görüp de alan birçok komşu var. Hepsi süsledi püsledi, verandasında duruyor. Ben kesinlikle yakıyorum. Devamlı kullanıyorum bu şeyi, barbeküyü. Semaver zaten hiç sönmüyor ateşi. Devamlı birini bırakıp öbürünü günde 4-5 sefer semaver yakıyorum. Dumanı gören geliyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Böyle güzellikler arkadaşlarla, sevdiklerinle paylaşınca daha keyifli oluyor bence. Yani cennete bile konulsa insan tek başınayken hiçbir keyif alacağını zannetmiyorum. Böyle insanlarla, çevreyle paylaşınca çok daha keyifli oluyor. Bu arada sobanın ateşini bir türlü denkleştiremedim.
Fazla koyuyorum olmuyor. Az koysan sönecek. Eşim de sürekli uyarıyor. O anlıyor çünkü bu soba işlerinden falan. Sürekli uyarıyor beni. <laughs> Kapat, kapat, kapat diye. Kapatıyorum. Şu borusu biraz kısa geldi. Bir boru daha alıp ilave edeceğim ona ki daha iyi çeker ve bizi duman altı etmez. Şimdi duman altı ediyor bunu. Dumanlar falan bize geliyor. Bir dahaki yapmamızda inşallah bu boruyu biraz daha yükselteceğim. Bir tane daha alırsam çok daha iyi olur ve duman bize gelmez artık o zaman. Ama bu hali bile beni benden ediyor. Gerçekten çok keyifli bir iş. Yani böyle bir hayatı hayal eden, düşünen arkadaşlarım varsa Allah herkese nasip etsin. Ben çünkü hayatımın nirvanasını burada yaşadığımı düşünüyorum. Normalde İstanbul'da şehir merkezinde yaşıyoruz ama buraya geldiğim zaman ben kendimden geçiyorum. Cuma akşamı geliyorum. Hemen hemen her hafta geliyorum yazın. Kışın biraz aksatıyoruz onu. Normal zamanlarda cuma akşamı gelip pazartesi sabah direkt işime gidiyorum. Tatil olduğunda doğal olarak yaz tatillerinde. Ama kışın mesela şimdi pazar akşamı yani ikindi gibi başlarım hazırlığı yapmaya giderim. Çünkü çocuklarımın okulları var. Eşim de çalışıyordu, öğretmen. Onun da okulu olduğu için sabahçı bir de erkenden gideceği için pazar akşamından mecburen gitmek zorunda kalıyoruz. Ama pazar günü sabahtan itibaren artık buruk bir halde oluyorum. İçim gerçekten buruluyor. Herkes de <laughs> bunu hissediyor. Gerçekten de komşular da Hakan hayırdır gene başladın burulmaya. Gidiş saati yaklaşınca gerçekten ister istemez insan içi burkuluyor. Ama yani geliyorum buraya fiziki olarak inanılmaz şekilde yoruluyorum. Gerçekten çok yorucu geçiyor. Ama bu yorucu olması hiçbir şey ifade etmiyor. Fiziki olarak çok fazla yoruluyorum ama bütün içimdeki negatif enerjiyi, kafamdaki bütün sorunları boşlayıp gidiyorum burada. Hepsini burada terk edip gidiyorum. Burası sürekli söylediğim gibi burası benim küçük cennetim. Şu bahçenin kapısından içeri girdiğim andan itibaren bütün derdi, tasayı, her şeyi bırakıyorum kenara. Buradan içeri giriyorum. Hatta ben ilaç da kullanıyorum, şeker, tansiyon gibi. Buraya geldiğim zaman o kadar kendimden geçiyorum ki o ilaçları dahi bırakıyorum. İlaç dahi içmiyorum buraya geldiğimde.
Burası gerçekten bana iyi geliyor. Herkese de iyi geleceğini düşünüyorum. Yani eğer böyle bir yerde yaşamayı hayal ediyorsanız hiç vakit kaybetmeyin. Bir an önce yerleşin buraya. Buraya derken yani böyle kırsal kesime yerleşin. İstediğiniz hayatı yaşayın. Çünkü hayat bir gün, o da bir gün diye bir söz vardır. Gerçekten de çok doğru. Yarına çıkacağımızın garantisi yok. Dün zaten geçmiş, yapacak bir şey yok onun için. Hayatı, anı yaşamak en güzeli. Yani yarına çıkacağımızın garantisi yok. Benim babam da çok seviyordu yazlığı. Az ileride babamın da yeri var. Geliyordu zamanında, bayağı geliyordu. Ama annem pek istemiyordu burayı. Ama bir süre sonra babam artık iş falan da emekli oldu tamamen. İşle falan da alakası kalmayınca tamamen gelmek istedi. O zaman da ne oldu? İş işten geçmiş oldu. Babam şu anda bayağı yaşlandı. 80 yaşlarında. Şu an neredeyse yani kendi ihtiyacını görecek durumda değil. Eskiden kendi arabasıyla atlar gelirdi. Tek başına da gelebiliyordu. Ama şimdi imkanı var, gelebilme imkanı var ama gelemiyor çünkü sağlık yeterli gelmiyor. O yüzden eğer isteyen varsa kesinlikle biraz daha para biriktireyim, biraz da bir ev daha alayım, biraz daha geçimimi temin edeyim, biraz daha hayatımı garantiye alayım diye düşünmesin. Yapsın bunu, rahatlasın. Hiç beklemeye gerek yok. Hayat çok kısa çünkü. Ben buraya geldiğim zaman hayatımın nirvanasını yaşıyorum. Hakikaten nirvanasını yaşıyorum ben burada. Gerçekten keyif aldığım işleri yapıyorum. Normalde buraya gelmeden önce böyle bağ bahçe işleriyle hiç alakam yoktu. Hiçbir şekilde. Masa başında çalışırken iş yerinde böyle sadece bilgisayarda arka planda çalışırken şeyleri görürdüm. Böyle işte çiftçilik, hayvancılık falan buna benzer videoları bazen izlerdim. İlginç de gelirdi bana. Ama bir süre sonra artık yaş da ilerlemeye başlayınca toprak çekmeye başlıyor insan demek ki. Şimdi inanılmaz keyif alıyorum ben bundan. Şimdi babamın, annem bazen söyler bunu. Bizim oradayken hiç böyle bahçe işleri, bağ bahçe işleri bir şey yapmazdın diye. O zamanlar biraz daha da demek ki gençlik yapmıyorduk. Herhangi bir şey yapmıyorduk ama şimdi artık yaş da ilerledi. Bir de burası da müstakil tek başıma benim olduğu için baba evi şeklinde değil.
Ne yapıyorsam ki kalıyor burada. Şey gibi değil. Öbür tarafta baba eviydi. Kardeşlerim var. Benim yaptığım onların hoşuna gitmiyordu. O yüzden çok fazla müdahale etmiyordum oraya. Burada istediğim gibi at koşturuyorum. Şuraya bir çivi çakarsam o çivi aylarca da kalsa orada kalır. Veya istediğim zaman söker atarım onu. Kimsenin müdahalesi olmuyor burada. Güzel tarafı da bu. Ama söyleyeceğim kısa sözün özü, herkese tavsiye ederim. Allah her isteyene nasip etsin inşallah. Kırsalda yaşamayı, köy hayatını hakikaten tavsiye ederim. Ben çok memnunum. Allah herkese nasip etsin inşallah. Arkadaşlar bu videomda böyle sonuna kadar muhtemelen böyle geçireceğim. Yufka yapıyoruz. İlk deneyimimiz inşallah. Daha sonrasında da devamını yaparız. Hanımın söylediğine göre makarna da yapmayı düşünüyorlarmış. Erişte zannedersem. Sonraki gelişlerimizde yaparız onları da. Bu arada dün de gene bu soba üzerinde, onun üzerindeki o davul şeklindeki sac var ya, onu kaldırınca normal şey gibi oluyor, tekne şeklinde. Orada da şeyler yaptık. Domates sosu. Hani melemenlik falan oluyor ya, onlardan yaptık. 20 kilo kadar aldık. Oğlum ve kızım, çocuklarım seviyorlar onları. Onlar için aldık. İnşallah onları da onları short olarak, short video olarak çektim birkaç tane. Aklıma gelmedi o an çalışırken onları da çekeyim diye. Onları short videolarımdan izleyebilirsiniz. Domates sos videolarımı. Burada sadece yufka yapımını çekiyorum. Arkadaşlar keyifli seyirler diliyorum. Bana eşlik ettiğiniz için, birlikte bu keyfimi benimle birlikte yaşadığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir izleyin bakın. Yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Becerebiliyor muyum? Güzel yapabiliyor muyum ben de bu şeyi, sacda pişirme işini. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Keyifli seyirler diliyorum.